Kardeşlerim selamünaleyküm, abilerim ne yapıyorsunuz, iyisinizdir umarım, inşallah kardeşim. Yine yeni bir güne başladık. Agalar dün enteresan bir olay oldu. Tabi bugün siparişlerimiz var, 5 tane orandam gidecek. Şurada arkadaşlar benim şeylerim vardı kardeşim, makrakantalarım vardı. Makrakantalarım gidecek. Bir de arkadaşlar benim 3 tane balon balığım gidecekti. Agalarım satmışlar dün, benim de haberim yoktu. Biz bugün de adama sipariş gönderecektik. Ben akvaryuma böyle arkadaşlar satıldığı zaman satıldı yazıyorum, hani bittiği zaman falan. Ben de ona yazmayı unutmuşum şu köşeyi. Ondan sonra bizim agalarımız da balıkları satmışlar. Ben de sabahtan gittim arkadaşlar toptancıya. Allah'ım dedim inşallah balon balığı vardır. Bir de arkadaşlar fazla fazla balon balığı getirdim. Baktım ki insanlar istiyor. Dedim abi biraz fazla getir. Ondan sonra sat diye düşündüm. Bir sürü size balon balığı getirdim. Arkadaşlar tanesi 250 TL. Kardeşlerim tanesi dediğim gibi 250 TL ve evlere siparişte gönderiyorum. Bilginiz olsun, MNG ile. Ha MNG geçenlerde arkadaşımızın bir tanesi paylaştı bana. İsim değiştirmiş herhalde. DHL falan olmuş. Kardeşim onunla gönderiyoruz yani, anlayacağınız. Çok güzel balon balıklarım tekrardan geldi. Aslında ben bu balıkların tabii açılışını çekerken, atıyorum işte Oranda'nın, Makrakanta'nın, buradaki etçilerin açılışını çekerken bunu da çekecektim. Çekemeden bitmişti. Dedim ki tekrardan getirmek farz oldu kardeşim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ya burada şimdi etçil kısmı oldu. Yalnız buranın niye havası yok kardeşim, bir saniye. Allah kardeş kalbime iniyordu arada daha. Burası Şampiyonlar Ligi. Timsahlar var, kürek burunlar var, köpek balıkları var. Burada bir hava kesintisi kardeşim. Mücahit Doray'a elveda partisi olurdu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar ucuz Japon getirdim, tamam mı? La yemin ederim geçen Japon getirdim, poşetle sattım ya. Yani poşetiyle gitti. Açamadım bile dükkana. Hatırlarsanız bu büyük Japonlar zaten vardı. Ne oldu abi? Küçük Japonlar gelmesiyle gitmesi bir oldu. Şimdi biz de dedik ki buraya bir takviye yapalım. Vallahi arkadaşlar bir poşet daha Japon getirdim. Şimdi kardeşlerim şöyle bir şey düşünüyorum. Buradan bu çöpçüleri alacağım. Baba bu çöpçüler buraya fazla. Yani bu hadsizler kendilerine özel akvaryum yapmışlar. Zaten şurada da bir özel akvaryumları var. Birader bu nedir yani? Bunlar kendilerine cumhuriyet kurmuşlar. Bu arada ben nasıl yaptıysam bilmiyorum. Buraya bir temizlik yaptım. Artık kardeşim balıklarımızı görebiliyoruz. Abim oranda Japonumuz varmış ya. Arkadaşlar 1500 TL'lik oranda Japon almak isterseniz sipariş verebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar yatırımlık orandalarım hala var elimde. Bunlara biz ne diyoruz? Bunlar bizim yatırımlık orandalarımızdır. Aynı kandandır. Büyüdükleri zaman arkadaşlar apaynısı olacak, haberiniz olsun. Bunlar daha ucuz, 300 TL, bilginiz olsun. Şimdi o zaman ne yapalım? Abi ben şu balonları dediğim gibi şuraya koymayı planlıyorum. Öncelikle buradaki balıklarımızı bir poşetleyelim. Bunları arkadaşlar aşılama yapıp buraya göndereceğim, tamam mı? Balon balıklarımın yukarıda olmasını istiyorum. Yukarıda görünmelerini, kendilerini sergilemelerini istiyorum. Şimdi o zaman şu kapçı gazları bir yakalayalım. Yalnız arkadaşlar geçenlerde 21 tane ciklet geldi. Aralarında inanmazsınız arkadaşlar, bu ben Tropeus'u herhalde 2-3 defa satmışımdır ya. Satıyorum geri geliyor, satıyorum geri geliyor. Arkadaşlar inanmazsınız, bana vatozla geldi.
Vatozun bir tanesini buraya attım, zaten çok belli oluyor dışkılardan. Bir tanesini buraya attım. Bir tane vatozum da burada vardı. Allah'a şükür şu vatoz işini en azından kendi çapımda çözmeye çalışıyorum. Bırakın satmayı, kendime bile vatoz bulamıyorum arkadaşlar. Buranın vatozu nerede kirvem? Küpün içerisine girmiş, ciddi manada büyük bir vatoz. Arkadaşlar buraya da salladım. Buraya yalnız baya bir metilen bastım. Biliyorsunuz bir önceki zamanlarda burası çok kirliydi dayı. Ha ben buraya balık da yapmıştım. Ben o balıkları da sattım. Vallahi bunu çekemeden sattık arkadaşlar. Şurada bir tane albino pegasus köpek balığımız var. Bu it balığını da niye buraya koydum? Arkadaşlar akvaryumda öyle dolansın diye koyduydum. Burada orandalarım vardı. Orandalar satılınca o teke düştü. Kalsın orada, sıkıntı değil. Zaten şurada bir 3 tane daha köpek balığımız var. Oğlum az daha poşete bastık zannettim ya. Vallahi şimdi bakayım ne yapacağız. Arkadaşlar Red Catfish'lerin de bir et yemesi lazım. Bugün bir köfte sipariş ederim kendime. Bir kısım da eti balıklarıma atarım. Çünkü biliyorsunuz bu balıklar kardeşim Halil İbrahim sofrasından besleniyor. Normal yem yemiyorlar. Şimdi arkadaşlar şunları artık açmak istiyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Agalarım bunları bir boşaltalım gelelim o zaman. Bak Paso Rosso yavru salyangoz görüyorsunuz mu? Bunun anası var ya 200 TL ha. Ben o zaman bunlardan aldıydım. Akvaryumda duruyorlardı. Ben bunlar yok oldu gitti zannediyordum. Demek ki hala varmış. Bir büyüseler yolumu bulacağım. Parayı bulacağım da arkadaşlar daha büyümediler. Neyse şunları bir toparlayalım, geliyorum agam. Tekrardan gittim geldim, bir şeyler oldu, bir gelen giden müşterilerimize baktı sabahtan hayret yani, milletin pet shop'a gelesi tuttu. Arkadaşlar balonlarımızı bir türlü açamadık ama en azından oksijen basılmıştı, sıkıntımız yok. Şimdi agalarım bunların ne oldu? Isı dereceleri artık dengelendi. Biz bunları bir poşetten bir çıkartalım. Bir kovada bakalım, bir kovada inceleyelim. Abi bu kadar balon balığını ilk defa ben de getirdim. Normalde bu kadar getirmiyordum. Vallahi arkadaşlar sabahtan gittim dedim adama mahcup olmayalım inşallah. Abi bir gittim dedim inşallah balon balığı vardı. Bu kadar vardı. Bir 5-6 tane daha vardı, onlar kötüydü, onları almak istemedim. Biliyorsunuz ben balığı kendime seçer gibi seçiyorum, satacağız diye değil. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapalım? Şuraya bir dökelim. Allah'tan adama mahcup olmayacağız şimdi. Adam balıklarını bizim agalar satmış yani. Şimdi abi bunu bir açalım, parçalayalım, gelelim. Agam görüntü çok hoş değil mi ya? Yemin ederim görüntü çok hoş ya. Şöyle bir yansımanın önüne geçmeye çalışıyorum ama fosforlu fosforlu değişik değişik ya. Şöyle bir yakalayalım da bir şiştiğini size göstermek istiyorum. Şiş bakalım küçük kurbağa. Bunun şişesi yok mu lan? Kardeşim bu şeymiş, patlak balon. Oğlum çok tatlılar ama ya. Şöyle bir yakalayayım. Arkadaşlar bunlar yakalıyor ya böyle mesela orada hemen şişiyorlar kardeşim. Burada bozuk musunuz kardeşim? Niye şişmiyorsunuz ya? Bu arada arkadaşlar boyutları falan bir 2-3 santim civarılar. Zannedersem bir 2 santim 3 santim daha büyürler. Bunlar çünkü cüce türlerden, öyle şeylerden değil. Dev dev olmayacaklar yani. Bir şiş lan kardeşim, bir şiş ya. Arkadaşlar bekliyoruz balon balığımıza. Şişsene kardeşim. Kardeşim biz dokunurken hayvanı patlattık herhalde ya.
Vallahi adamı şişirttiremedik Rıza baba. Ne yapalım yani? Şimdi arkadaşlar bunları artık ufaktan bir akvaryuma geçireceğiz. Bunları akvaryumda görmesi çok keyifli olacak. Oğlum biri şişsin de izleyek ya. Ayıp lan size kardeşim. Durun lan bir kepçeyle bir tutayım bakalım. Bunlar kepçeye mi duyarlı lan? Çünkü şöyle bir şey var. Ben orada kepçeyle yakalarken şişiyorlar da. Şimdi niye şişmiyorsunuz birader? Bizi niye yalancı çıkartıyorsunuz? Arkadaşlar şimdi şöyle bir birazcık oynuyoruz. Aa, birisi şişti, bakın göstereyim size. Bak görüyorsunuz mu, ters duruyor, geri indi. Ha daha iyi şişebilirdi ipne de. Arkadaşlar bu kadar şişti. <laughs> Gel kuzum gel. Arkadaşlar bunlarla böyle oynarsınız kardeşim. Aha aha, bir tanesi çok iyi şişti. Bak abi, bir tanesini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın nasıl şişti. Arkadaşlar bazıları orijinal futbol topu gibi ya. Vallahi bazıları çok iyi şişiyor da bazıları daha şişmeyi kardeşim kendine yediremiyor. Diyor ki o kadar da değil Mücahit Bey diyor. Şimdi arkadaşlar şunun içinde başka kaldı mı? Bazen balık kalabiliyor. Şunları bir akvaryumumuza aktaralım. Yemin ediyorum müthiş gözükecek ya. Oğlum sanki burada daha güzel gözüküyorlar lan. O yüzden dedim ki burada ışık altında bir göstereyim size istedim. Abi ışığın altında hakikaten kardeşim balık kendini gösteriyor ya. Her tarafta balon balıklar arkadaşlar. Balon balıkları krallığına hoş geldiniz kardeşim. Pet shopçuluğu bıraktık. Kuru yemiş yedik bir ara. Balık kalmamıştı. Şimdi balon balıkçısı olduk. Ulan ben İstanbul'da yaşasaydım hep denizden çıkartır satardım lan millete. Şimdi gerçi o olmuyor. Tuzlu su da kardeşim. O olur olur. Niye olmasın birader, niye olmasın ya. Orada arkadaşlar oltayı atıyorsun geliyor. Oltayı atıyorsun geliyor. İstemediğin kadar geliyor. Onlar gördüğü zaman lan yine mi geldi lan diyor. Biz de arkadaşlar görünce Allah'ım diyoruz, bu ne değişik bir canlı diyoruz. Arkadaşlar bunun değişikliği nedir biliyor musunuz? Ya bunu gösteremiyorum. Yakından bakmak lazım. İnsan gözüyle falan bakmak lazım ama yüzüşü çok komik arkadaşlar. Yüzüşü hakikaten komik. Şuna bir bakarsanız eğer. Arkadaşlar bunların boyutları da bu arada 2 santim civarı falanlar. Böyle bir değişik fosforlu arkadaşlar. Hani üstü bu güvercinlerin yanar döner dediğimiz bir şey vardı. Bilmiyorum aramızda güvercinciler var mı ama arkadaşlar aynı onun gibi fosforlu değişik bir canlı. Ne yiyor peki? Arkadaşlar kan kurdu yer, kanlı et parçası yer, balık yer. Bunu tek beslemeniz lazım. Ya da bunu ölen balığınız varsa ölen balığınızı atabilirsiniz. Ölen balığınızı yer. Yani böyle değişik bir canlı. Bu aslında biraz daha vahşimsi bir balık. Hani şimdi kardeşim burada etçi balıklarımız var. Yok değil ama arkadaşlar hani bunlar ağzından geçenleri yiyebiliyorlar. Bu yaratık arkadaşlar bildiğiniz parça aldığı için canlılardan, o yüzden çok tehlikeli. Ha normalde boyutuna göre dersiniz ki ya bu köpek balığıyla da yaşar. İşte ne bileyim Pegasus'ta da yaşar. Ama arkadaşlar yaşamamasının sebebi işte dediğim gibi buradaki olay tamamen bu hayvan canlıyla besleniyor. Ha bizde de un kurdu yoktu. Kan kurdu da yoktu. Biz de çöpçü balığı attık. Şuraya bir tane çöpçü balığı koyduk. Onu arkadaşlar artık yiyecekler. Ha bu böyle bir canlı yani, yapacak bir şey yok. Biz de et yiyoruz. Bu hayvanlar da et yiyor. Bu hayvanlar işte ölmüşü yemiyorlar arkadaşlar. O da öyle bir ayrıca bir durum. Ha belki arkadaşlar bir deneriz bugün, bir köfte möfte bir şeyler söyleriz agalarıma. Ha yerlerse ne ala memleket. Şimdi ne yapalım, bunları artık ufaktan akvaryuma geçirelim. Müthiş gözüküyorlar.
Arkadaşlar balon balıklarımız geldi. Muhteşemler. Eve kargomuz mevcut. Adet 250 TL. Toplu alımda indirim yapılır. Haberiniz olsun. Eve kadar geliyor. İsterseniz bir tane sipariş edin, isterseniz hepsini. Hiç fark etmez, kargomuz var. Arkadaşlarım şimdi akvaryuma geçme zamanı geldi. Şunları şöyle bir toplamaya çalışalım. Balonlarımızı, balon şov. Arkadaşlar severek aldım, inşallah güle güle de beslersiniz. Zaten sevmediğim, hoşuma gitmeyen canlıyı dükkana getirmiyorum. Hakikaten öyle yani. Bu dükkanda arkadaşlar öyle insanların beğendiği değil, benim beğendiğim malzemeler ve hayvanlar var genelde. Şöyle bir gönderelim abi. Çok tatlı ya. Yemin ederim çok tatlı ya. Yalnız burada da dünyanın şeyi vardı ha, çöpçüsü vardı. Onların hepsini Japonların oraya şutlayıp da bunlara bir kardeşim kraliyet sofrası ayarlamamız da bir ayrı olay yani. Onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar bunlardan böyle bir balon gibi bir hani içerilerine hava yuttukları zaman bir ses geliyor, biliyor musunuz? Onu tabi alan arkadaşlarımız artık kendileri deneyim ettiği zaman duyacaklardır. Böyle havayı içlerine çekerken değişik bir böyle bir ses geliyor. O da ayrı bir olay. Bakayım başka kaldı mı? Yok arkadaşlar kalmadı. Vallahi balonlarımızı saldık. Millet lepistes satar. Biz kardeşim balon satıyoruz. Çok iyi lan. Yemin ediyorum çok iyi ha. Şurada Japonlar Maponlar da var da bunlar gözümüzden düştü birader. Hani bu ortamda bunlar olunca vallahi hiç şey olmadı ya. Gözümüz sağa solu görmedi. Arkadaşlar betaları da şöyle size bir göstereyim. Eğer almak isterseniz arkadaşlar 5 numaralı betamız, 13 numaralı betamız. Kardeşim kalk da kendini bir göster ya. Arkadaşlar bunların camlarında yalnız biraz yosunlaşma tarzı bir şey olmuş içeriden. Tabi ışık göre göre. Arkadaşlar 3 numara betamız ki bu gerçekten manyak bir beta. Şöyle bir göstereceğim. Eğer ki müsaade ederse kardeşim. Bu harbiden güzel. 18 numaralı betamız. Bu kaç numaralı olduğunu bile bilmiyoruz. Kardeşim bu da 12 numaraymış. 12 numaralı betamız. Vallahi betalar iyi hızlı gitti. Ondan sonra burada kardeşim kaç numaramız var? Oo, bu da canavar ha. Arkadaşlar 4 numaralı beta. Kulaklar falan kocaman arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size, kulak belki bir santimden büyük yani. Rahat. Arkadaşlar 7 numara, 10 numara. Oha, oha numara kardeşim, oha numara. Bazen kendini balık böyle sergiliyor. Çok güzel oluyor. Mesela bu böyle değil de yan dursa bu da kendini şu an sergiliyor ama yani pısırık durmuyor. Bak 4 numara yine kardeşim güzel duruyor. Bak bu kendini göstermiyor şu anda. Bu kaç numaraydı dayı? Bu da iyi bir numaraydı da işte. Dur yine bunu size bir söyleyeyim bir. 3 numara arkadaşlar, 3 numara. 3 numara gerçekten güzel kendini gösteriyor. 3, 4, 7. Bunun kaç olduğunu ben de bilmiyorum.
Birader bunlar niye arkası dönmüş bize ya? 19. Arkadaşlar vallahi güzel betalar var şaka maka ha. 5 numara. Ha bazen oluyor arkadaşlar, tamam mı? Tam video çekiyorum, göstereceğim. Balık bir boka yaramıyor. Yani nasıl söyleyeyim size? Bak şunun gibi salak salak duruyor, tamam mı? Bazen böyle duruyorlar. Ondan sonra kardeşim kendilerini bir gösterileri tutuyor. Yani değişik bir balık abi. Bu beta zaten çok hareketli bir balık değil. Yani bir gün böyle duruyor, bir gün böyle duruyor. Ben de anlamış değilim. Ama bak şimdi de kendini gösterisi geldi. Utandı büyük ihtimalle. Arkadaşlar görüyorsunuz utandı. Şu anda kendini bize gösteriyor. Agalarım ne yapalım? Şu Japonları bir sallayalım. Bak şurada da bir tane balığımız var. Bu nasıl? Bu da güzel bir balığımız. Bu da satıldı diye yazmışım. Araya kaynayıp da göndermeyelim diye. 11 numara arkadaşlar. Şimdi şu Japonlarımızı bir açalım. Balonlarımız ne abi kardeşim? Çöpçümüze selamünaleyküm dediler mi? Birader çöpçünün... Bir de çöpçü bunlara headshot alıyormuş. Çöpçü diyormuş ki hayırdır anasını satayım diyormuş. Siz bizi ne zannettiniz diyormuş. Düşünsenize şu çöpçünün bunlara bir racon çektiğini kardeşim. Her şey olabilir, her şey. Her şey olabilir. Şimdi kardeşim şunu bir bıçaklayalım. Yalnız var ya toptancılar yemin ediyorum niye zengin ben size şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar bizim balık toptancılarımızdan bahsediyorum. Bakın görüyorsunuz adam ikinci el poşetini bize kullanıyor, tamam mı? Biz de bunların hepsini yırtıyor. Sanki biz toptancıdan daha zenginiz anasını. Az daha kendimi bıçaklıyordum lan. Oğlum arada salak salak işlerim oluyor ya. Yemin ederim arada hakikaten salak salak işlerim oluyor ya. Arkadaşlar direkt şöyle atacağım. Zaten ısısı dengelendi mi sıkıntı yok. Sularımızda da baktofiş var. Balığımızı korur. Bir Allah bir de baktofiş kardeşim. İkisi tamamdır ya. Daha ne olsun ya. Bunun içinde peki başka Japon kaldı mı? Kalmamış. Tamamdır. Arkadaşlar Japonlarımızı salmış bulunduk. Vallahi çok da güzel oldu. En azından biraz balık görüyoruz. Ha çöpçülerimiz en azından iyi oldu. Biraz daha geniş bir yere geçtiler. Biraz kardeşim adamlara yani yardım eder gibi oldu. Hani biraz bu balonların gelişi de açıkçası çöpçü balıklarımıza yaradı. Onlar da orada takılıyor. Şu balıklarımızı artık bir yem atalım. Dediğim gibi arkadaşlar yeni balıklar geldi. Abiler zebra ciklet isterseniz zebra ciklet de size gönderebilirim. Onu da eve gönderebiliriz. Normal cikletler gelmez büyük ihtimalle ama zebra ciklet gelir diye tahmin ediyorum. Yani ayarı çekeriz, haberiniz olsun. Evlere kargomuz var. Normal otobüslerle de gönderiyoruz. Bitkilerimiz falan da var arkadaşlar. Şurada göstereyim bitkilerimizi. Bitkilerimiz var. Oranda Japonlarımız var. Paku piranalarımız var. Piranaları da size yakın çekimden girerim. Orada zaten çöpçülerimiz var. Çöpçülerimiz var. Şurada arkadaşlar yavru cikletler geldi. Almak isteyenler varsa haberi olsun. 100 adet arkadaşlar şu boyutlar. Ortalama şu boyutlar 100 adet arkadaşlar 1700 TL. İsterseniz daha büyükleri de var arkadaşlar. Bunların da tanesi 30 TL'den veriyoruz. Tahminimce bu balık kaç santim? 3 santim civarı var gibi. Ya şunlar bizde 30 TL arkadaşlar. Şunlar da tanesi 17'ye geliyor. 100 tane aldığınız zaman. Arkada da makrakantalar var. Zaten makrakantalar satılmıştı. Onları da size söylemiştim. Allah'a şükür artık bir vatozumuz var kardeşim. Vatozumuza bir selam vermek istiyorum. Ne zamandır dükkanda vatoz görmeyeli çok olmuştu. Anasını satayım koca Ankara'dayım. Yemin ederim kara vatoz yok. Böyle bir salaklık, saçmalık, aptallık artık ne derseniz olabilir mi ya? Vallahi ben hepsini söylüyorum. Arkadaşlar şu balıklarımızı bir yemleyelim.
Şöyle kardeşim cikletlerimize bir şov yaptıralım. Burada Japonlarımıza da verelim. Abi cikletler zaten şey gibi hani. Kardeşim aç gibi yiyorlar. Yemin ederim var ya hani yarın yokmuşçasına yiyorlar. Nasıl bir yem yeme lan o? Oğlum hiç mi yem yemiyorsun? Sanki var ya Mücahit Doray size yem atmıyor. Ayıp denen bir şey var lan kardeşim. Kardeşim hani pet shopçularda böyle şey olur ya, yem vermezler, para gitmesin. Putperest pezevenkler yem vermez. Kardeşim sanki bizim balıklarımız da öyle davranıyor. Ama bizde öyle bir şey yok. Allah çarpsın yem veriyorum. Ha ona rağmen de böyle götlük yapıyorlar. O da onların karaktersizliği birader. Beni size kötü gösteriyorlar. Ben ne yapayım? Benim ne günahım var ya. Ben şurada kardeşim ders çalışıyorum. Arkadaşlar şurada ne durumlar? Şu anda balıklarımız yukarıdan malı götürüyorlar. Tabi bizim şundan kapı açık, şu açık, bu açık. Oradan her şey yansıyor. Akvaryumlar geleceğimden daha parlak. Ben ne yapayım? Kardeş acaba merak ediyorum. Şurada etçil taifesine şunu versem asiktir derler mi? Oğlum cikletleri unutmuşum lan ben yanlışlıkla. Buradaki ciklet, bak bak Allah'ını seversen bak cikletin yavrusu da yetişkini de yaratık ya. Birader hakikaten saldırıyor. Keşke biraz daha ezerek verseydim insan gibi iyi olabilirdi yani, hayvan boyu kadar yemle şu anda mücadele veriyor. Arkadaşlar oğlum yine etçillere verdik, cikletlere bir şey kalmadı ya. Kardeşim vallahi lepistes de aralarında yolunu buluyor. Bak lepistes görüyorsunuz mu? Diyor ki Red Dragon ananızı satarım diyor, bana da yer verin diyor. Vallahi kardeşim o diyor, ben demiyorum yani, şimdi bana laf etmeyin. Arkadaşlar bu arada ben Pipo'yu kaldırdım. Şöyle bir platform yaptım ona. Baktım ki makrakantalar saklanıyor dedim, ağzınıza tükürürüm, o kadar size para verdim. Dedim çıkın birader dışarıya. O yüzden şu anda geziyorlar. Arkadaşlar buraya da attık ama burada birader timsah der ki lan git sen ye lan diyor bana. Resmen bana öyle diyor bak. Şöyle bir göstereyim. Geçenlerde ben bunu Instagram'a paylaştım. Çöpçüyü ağzına almış gezdiriyor birader. Yani çöpçüyü parka çıkartmış kardeşim. Ben ona demiş ki gel seni bir salıncakta sallayayım demiş ama ağzında sallıyordu. Ben size öyle söyleyeyim. Şimdi orada kürek burunlar da oğlum şu orandalara da atalım lan. Oğlum bu şu suyu da dökmeyelim yalnız ya. Allah başımıza anam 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 anam. Ya kardeşim var biraz sakarlık hakikaten var ya. Biraz mı kardeşim? Kendime biraz iyimser davrandım bence. Kardeşim biraz sakarlık kardeşim var yani, hakikaten var. Şuraya atalım, şuraya atalım. Şuraya da öylesine atalım. Arkadaşlar Japonlarımız yesin. Hatta biraz daha atalım. Oradaki Red 2 yetişlerimiz de biraz yesinler kardeşim. Çünkü Red 2 yetişimiz de var. Her ne kadar siz göremeseniz de. Şurada kardeşim orada da onlar krallığını kurmuşlar. Agamızın birisi demiş ki kurtla kuzuyu aynı yere koymuşsun. Kurt aç kalacağına kuzu kardeşim diğer tarafa gitsin. Arkadaşlar kurtları görüyorsunuz ha. Kurtlar orada. Bozkurt kardeşim, bozkurt.
Şuna bir bakar mısın bak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa kuyruğun nerede diye yüzüyorlar. Şimdi bunlardan güzellerinden bir 5 tane seçeceğim abime. Adam bizden aldı satacak. Yemin ediyorum bizden aldı satacak. Adam bana öyle söyledi. 5 tane almış arkadaşlar benden, tamam mı? Bunların kargosunu yapacağım. Benden alıp satacak. Ha böyle böyle işte ucuz fiyatta veriyoruz. Ben daha ne yapayım kuzum size? Daha ne yapayım? Şimdi agalarım artık ben ufaktan bir arazi olayım. Ufaktan oğlum buna da bir şey attık mı lan? Attık attık. Az önce şuraya bir şeyler, bir yem kırıntısı attıydık herhalde ya. Attık, sıkıntı yok. Arkadaşlar ben kaçıyorum artık. Allah'a emanet olun. Kendinize mukayyet olun. Bugün de balon balıklarını gösterdik. Balon balığı sandığımdan daha hızlı gitti. Ben de hayret ettim kardeşim. O yüzden daha fazla getirdik. Bittikçe getirmeye devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz agalarım.